Soğuk havaya rağmen sabahın erken saatlerinden itibaren pazara giden vatandaşlar tezgahları teker teker dolaşarak taze ve en uygun fiyatlı sebze ve meyveyi almaya çalıştı. Portakal, mandalina ve yeşillikler en çok tercih edilenler arasında yer aldı. Renk renk çeşit çeşit pazar tezgahlarını gezen vatandaşlardan kimileri artan maliyetlere ve mevsimine göre fiyatları uygun bulurken kimi vatandaşsa pahalılıktan dert yandı.
Normaldir. Bolluk da çok, pahalılık da çok.
Her şey, her gün pahalılık, her şey pahalı. Bir şey alamıyorsun, bir şeyin yanına gidelim. Benim arabam yok. Evim kira, kira veremiyorum. 12,5 milyon, 12 milyar para alayım. Ben ne alacağım? Ama yetiştiremiyoruz. Ama mecbur alacağız, yiyeceğiz. Her şey de çok pahalı.
Ucuzlarından almaya çalışıyoruz. Pazar alışverişi. Piyasanın hali ortada. Özellikle emeklinin hali ortada. Emekliyiz evet. Maalesef memur emeklisiyiz.
İyidir ya. Piyasaya göre, zamana göre iyidir, iyi. Çok pahalı değil. Elma 25 lira, maydanoz 10 lira, pırasa 40 lira. Yani bu zamana göre iyidir.
Aldık her şeyi ama pahalı. Çok pahalı. Yapacak başka bir şey yok. Ne yapak?
Pahalı vallahi. Bir şey yakın gidilmiyor. Hiç çok pahalı. Hayat şartlarına göre hakikaten çok zor.
Bana göre normal yani. <laughs> Yani en azından alabilecek bütçemiz olduğu için bize göre normal. Tabii ki yani ama alamayanlar da çok. Maalesef. Yani aslına bakarsan fiyatlar çok da uygun değil. Kişiden köşeye göre değişiyor.
Yani benim alım gücüm normal, ayrı konu. Alamayan insanları düşün. Şimdi bu 500 lira tuttu. Ne nasıl olacak yani? Şimdi herkes aynı şeyi yapabilir mi? Yapamaz. Yani benim alım gücümle başkasının alım gücü arasında fark var. Yani onun için sıkıntılı.
Üreticinin de hakkı var. Yani üreticinin hakkını da düşünmek lazım. Çünkü bedava gelmiyor, bedava yetişmiyor tarlada. Onun için uygundur.
Yani dediğim gibi fiyatlar bazı yerler çok ucuz, bazı yerlerde çok uçuk bir fiyatlar var. Bu kadar. Ne aldım? <clears throat> Portakal, pazı aldım, elma. Bu kadar. Yani alım gücü sürülmeye devam.
Seçiyoruz, fiyatlara bakıyoruz. Nerede daha uygunsa onları almaya çalışıyoruz. Yani maalesef fiyatlar yüksek, çok yüksek.
Yeni geldim pazara. Açıkçası her tezgaha uğramadan ürün almıyorum. Malumunuz ürünlerin fiyatı çok yüksek. Evden çıkarken işte pazarda şu kadar bana yeter diye düşünüyorum. Ama maalesef evdeki hesabı çarşıya uyduramıyorum. Pazarın özeti bu.
3 dal soğan aldım 50 lira. 3 dal ya, 5 dal değil 3 dal. Bunu fakir nasıl alsın?
Alabilir mi? Alamaz. Yazık, günah.
Pazarcı esnafı ise fiyatların kış mevsimine göre uygun olmasına rağmen piyasanın durgun olduğunu dile getirdi.
Satışlar şu anda kış itibariyle, mevsim itibariyle çok iyi değil ama yine de iyi, normal yani. Şu anda pek fazla bir değişme yok. Gördüğünüz gibi zaten nar 35 lira, elmalar 35 lira, portakal 20-25 lira. Fiyatlar gayet ucuz. Vatandaş da geliyor yani. Hani yazın gibi olmasa da kışa nazaran yine de iyi.
Satışlarımız şu an normal yani o kadar pek bir satış yok kış aylarından dolayı. Meyveler falan ucuz. Hal fiyatlarından yani daha uygun, daha uyguna veriyoruz.
Tercih ediyor. Fiyatlar yüksek tabii. Bu domates, biber fiyatları çok yüksek. Hani yeşillik de pahalı yani.
Vallahi satışlarımız bu 2025 yılına gireli belli biraz düşük. Evet öyle. Ya vallahi yani bir durgunluk var. Emekliler yani istedikleri zamı alamadılar. Asgari ücret istediği zamı alamadı. Yani buna bağlıyoruz.
Valla fiyatlar normaldir ama satış yok. İş güç yok. Hiçbir şey satılmıyor. Yani işçi yemelerini bile çıkaramıyoruz valla. Yani bilmiyorum yani.
Fiyatlar nasıl peki? Biraz fiyatlardan bahseder misin?
Kışa göre gerçekten normaldir yani. Pahalı değil yani, aşırı bile bir şey yok. Domates kış ortası 20 milyon. Zaten yazın da 20-30 milyondu. Kış da 20 milyon. Yani çok değil yani zaten bu Antalya'dan buraya geldiği zaman zaten 10 lira masraf iner buna. Yani çok değil yani.
Fiyatlar da bugün itibariyle her şey düşüşe geçti. Geçen hafta brokoli kilosu 80 lira, 70 lira, bugün 40 lira oldu. Geçen hafta karnabaharı burada 60 lira verdik, bugün 35 lira oldu. Fiyatlarımız güzel, gayet yani vatandaşın ilgisi de güzel. Taze her şey bugünlük geliyor buraya.
Pazarın zam şampiyonu biber ve yeşil soğan olurken tezgahlardaki bazı sebze ve meyve fiyatları ise şöyle: Domates 20 TL, biber 60 TL, pırasa 40 TL, ıspanak 15 TL, havuç 20 TL, marul 40 TL, maydanoz 7,5 TL, tere roka 10 TL, brokoli 50 TL, mandalina 35 TL, portakal 25 TL, elma 35 TL, nar 35 TL.